Müslüman hangi ortamda hangi imtihanla karşı karşıya gelirse gelsin merhametini bir, bir kenara bırakamıyor. Allah Müslümana merhametinden, rahmetinden merhamet vermiş. Allah Müslümana acıma hissi, duygusu vermiş. En şiddetli, en şiddet düşmanıyla karşı karşıya geldiği zaman bile Allah o anda diyor ki sakın nefsine uyma. Ben ne emretmişsem o doğrultuda hareket et. Bu merhamet nereden geliyor Müslümana? Sevgi ve muhabbetten geliyor. Allah Müslümanın gönlüne o merhametle birlikte bir sevgi vermiş. Bu sevginin kaynağı gidiyor, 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 gidiyor. Nereye? Hazreti Muhammed Mustafa'ya. Aleyhisselam. Kaynak Muhammed Mustafa'nın aşkı, muhabbeti, sevgisi, sevdası. İşte ona gerçekten ümmet olan bir inanan, bir Müslüman karşısındaki en şiddet imtihanda dahi merhameti galebe çalıyor. O yüzden imtihanı Müslümanın biraz zorlaşıyor. Mesela kafir, Siyonist, İsrail gibi olsak biz, Allah etmesin, birçok mesele, dünyevi mesele daha çabuk halledilebilir. Ama Allah öyle demiyor. Diyor ki, buyuruyor ki Yüce Allah, savaşta da olsanız savaşın hukukuna, benim emirlerime uyacaksınız. Yaşlılara dokunmayacaksınız, çocuklara dokunmayacaksınız, kadınlara dokunmayacaksınız, alimlere, din adamlarına dokunmayacaksınız, mabetlere dokunmayacaksınız. Allah bütün bunları savaşın hududu olarak koymuş. İşte böyle Müslüman savaşta dahi, cihatta dahi Allah'ın bu emirlerine, bu hudutlarına uymak zorunda. O zaman ne oluyor? İşi zorlaşıyor Müslümanın. Hem merhametli olacaksın, hem cihad edeceksin. Hem merhametli olacaksın, hem mücadele edeceksin. O yüzden bugünün Müslümanının biraz da kaybı o muhabbet, sevgi, merhamet, bugünün Müslümanının biraz da kaybı. O yüzden bu merhamet kaybına uğrayan Müslüman Allah'ın rahmet sıfatından uzakta yaşıyor. Ne oluyor? Merhamet burada, Müslüman burada. Birbirinden uzak. Halbuki bir arada olmaları gereken iki mefhum. Müslüman merhametsiz olmaz. Merhametten uzaklaşan Müslüman öfkesi galebe çalmaya başlıyor.
Öfkesiyle yaşamaya başlıyor. Öfkesiyle hareket etmeye başlıyor ve başlıyor en yakınındakine zarar vermeye. En yakınındakinden başlayarak zararlı bir hale geliyor Müslüman öfkesiyle. Neden? Merhameti kaybetti. Merhameti azaldı. Merhametten uzaklaştı Müslüman. Bu günleri kıymet ve fırsata çevirmemiz lazım. Ne açıdan? O merhamete yönelme açısından. Allah'ın emrettiği merhamet alanına dönme açısından. Sevgi ve muhabbeti sağlayarak Allah galip gelin diyor. Sevgi ve muhabbetle yaşayarak galip olun diyor. Sevgisiz, muhabbetsiz, öfkeyle benim rızamın dışında zulmederek adeta galip gelmeyin. Öyle bir galibiyet yoktur, ben de kabul etmem diyor. O yüzden inşallah yakın bir tarihte Siyonistlerin bugün kendilerince galip olarak nitelendirdikleri o alanda Allah onları çökertecek inşallah. Vakitleri geldi, çökme vakitleri geldi, zulümde artık son, son, son demi yaşıyorlar. Sonunda sonunu yaşıyorlar. Biz Müslüman olarak Allah'ın emri, Resulünün sevgisi ve muhabbetine dönerek o sevgi, muhabbet ve merhamet alanında gene galip geleceğiz inşallah. Ama tabii ki imtihan dediğimiz gibi zor. Merhamet alanında, rahmet alanında kalıp, işte az önce hocalarımız anlattılar. Allah Resulü kendi döneminde Allah peygamber göndermiş, ne imtihanlarla karşılaştı değil mi? Ve hiçbir hiçbirinde Allah'ın emrinin dışına çıkmadı. Hicretse hicret, gittiler. Habeşistan'a gittiler, Medine'ye gittiler. Orta Doğu'nun farklı farklı yerlerine gittiler. Ana babadan ayrılmaksa ana babadan koptular, ayrıldılar. Ama hiçbir zaman Allah'ın emrinin dışında hareket etmediler. Biz de bugünün Müslümanı olarak ne kadar zorlu imtihanlarla karşılaşırsak karşılaşalım değerli kardeşlerim, Allah ve Resulünün ahlakından kopmayacağız inşallah. Buralar o bahsettiğimiz alanların meclisleri, yerleri, zeminleri, mekanları, makamları. Allah bizleri bu mescitlerden, bu külliyelerden, bu cemaatlerden ayırmasın inşallah. Allah bizleri merhamet alanından, rahmet alanından çıkarmasın inşallah. Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı ne güzel ahlak ile donatmışsa Allah bize de nasip etsin. Onun ümmeti olarak o güzel ahlaktan hiçbirimizi, evlatlarımızı, çocuklarımızı ayırt etmesin inşallah. Ayırmasın inşallah. Bir Fatiha, üç İhlas okuyalım.